Halkla buluşturmak, insanlara sunmak bir pazar gerekiyor. Mağazam Olsun'la buluştuk. Müthiş bir pazara bizi ulaştırdı. Merhaba, ben Profesör Doktor Mükerrem Şahin. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim ve bor ve sağlık konusunda uzmanlık alanımız var. Biz borun sağlık alanında kullanımla ilgili bir sürü ürün geliştirdik ve ticarileştirdik. Tabii ki bu ürünleri halkla buluşturmak, insanlara sunmak bir pazar gerekiyor. Bu pazarda da Mağazam Olsun'la buluştuk. Müthiş bir pazara bizi ulaştırdı. Ulaşamadığımız her yere ulaştık ve insanlara faydalı olmayı sağladık. Ve Türkiye'de ilk defa yapılan bazı ürünleri ve bazıları dünyada ilk defa yapıldı. Değil Türkiye, bizim ürünlerimiz özeldir. Çünkü ilk defa Ar-Ge'si yapılmış ürünler, dünya bazında patentlere alınmış ürünleri halkımızla buluşturmamıza sağladığı için bir kere çok teşekkür ederiz. Çünkü bu çok önemli bir platform. İnsana ulaşmak en önemli şey. Mağdura ve ihtiyaç sahibine ulaşmak bir pazar istiyor. Ve bunu bu grup çok güzel sağlıyor. Çünkü bu bizim işimiz değil. Biz hocayız. Biz en iyisini üretmek isteriz. Onların ulaşmasına sağlamak isteriz. O yüzden bu girişimden dolayı firma sahiplerine ve oluşum sahiplerine çok teşekkür ederiz. Mağazanolsun konu. İyi ki buradayız, iyi ki varız. Evet, Mağazam Olsun sayesinde bu değerli ürünleri insanlara buluşturmak meğer ne kolaymış.